Kaldır kaldır. Aylin.
Çocuk mu ağlıyor?
Evet arkadaşlar. Bu nedir? Bu nedir? Bu bir izmarit. Ay gel bakalım.
Küçük o
Küçükmüş, evet.
Bakayım.
Ne yapıyoruz? Küçük balıkları
Sallıyoruz gördüğünüz gibi.
büyüsün de gelsin diye salıyoruz. Hemen şuradan.
Yemeğimizi yemiş mi?
Yemi yemeden nasıl yakalanacak?
Soruyorum. Nereden bileyim? Balıkçı mıyız biz?
Yem yenince yakalanır.
Evet arkadaşlar.
Aldın mı?
Aldım.
Bakalım.
Anasını be!
Oho arkadaşlar.
Bu bayağı büyük.
Ya bu makinemizi da bizim biraz zor.
Evet be, işte bu.
Hayır! Gel gel! İşte!
Evet, güzel.
Bayağı büyük.
Bu güzel bir boy. Dur Demir.
Bayağı büyük bu.
Evet.
Şapşal. Toplam 4 tane oldu. İzmarit'ten.
Bu senenin ilk izmaritleri değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ben de sanırım aldım bir tane. Ama yine küçük olabilir. Biraz kolay geliyor. Oo, oo, oo.
Oh my God.
O kadar da küçük değilmiş.
Ne küçük anne büyük.
Güzel güzel.
İdare eder.
Atalım bunu da hemen.
Ve devam ediyoruz. Zaten YamiDami biliyor olmalısınız.
Arkadaşlar bunu, evet, bunları
Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zil tuşunu da açmayı unutmayınız. Ben çok çok mutlu olurum.
aynen öyle. Demircim, yaramazlık peşindesin yine. Çık oradan.
Bir şey yaramaz başlayayım. Baba. Çok yaramaz.
Hemen takıyoruz.
Bu arada buranın ışıkları açık.
Bugün hava bayağı kötüydü aslında. Bir yağmur yağdı. Fırtına çıkar mı diye endişeliydik ama şimdilik açtı.
Demir bekle.
İçini ısıtacak, havanı değiştirecek, yolculuğuna ilham verecek, eşsiz tasarımı sayesinde bakışları üzerine çekecek bir teklifimiz var. Şimdi tatil öncesi bir Peugeot yetkili satıcısına uğra. Hayalindeki Peugeot'a %0 faiz avantajıyla sahip olma fırsatını kaçırma. Detaylı bilgi Peugeot.com.tr'de.
Yutuyor direkt hiç.
Şimdi diyor.
Ailem büyük geliyor.
QNB Finans Factoring'le nakdinizi almak hiç vaktinizi almayacak.
Oltamda büyük hissediyorum.
Siz de hemen QNB Finans Factoring mobil uygulamasını indirin.
Aa değil.
Faturalı alacaklarınızı vaktinden önce kolayca ve güvenle nakde dönüştürün.
Kuduruk gelmiş. Hop. Hoppa. Ham.
Reklam. Türkiye'nin en sevilen akaryakıt markası Opet'in sunduğu Nihat'la Sivrisinek devam ediyor.
Bugün sana yaradı ha. Balıklar küçük. Al.
Tutamıyorum. Kapattın.
Sus. Bak kuşa bak kuşa.
Kafa Radyo'da, Türkiye'nin en kafa radyosunda devam ediyor. Opet'in sunduğu Nihat'la Sivrisinek. Devam ediyoruz yayınımıza.
Gördün mü kuşu?
Çarşamba gününün akşamındayız. 8'e doğru yaklaşıyor saat. Artık yayınımızın son bölümündeyiz. Mikrofonu birazdan Ayça'ya devredeceğiz. Ayça Derin Karabulut.
Demir de göster arada.
Kitap Kafası programıyla
Demir de göster.
sizlerle birlikte olacak. Evet, şu anda kondisyonerler eşliğinde
Evet Demir.
Kaldır ters kafasını.
son hazırlıklar. Bahçenin son kalan bölümünü ona biçtiriyoruz.
Döndür kuşa tekrar.
Onun haricinde
Ya öyle değil, yayına hazır oluyor canım. Kitap kafası.
öyle yapmıyor.
Kitaplar, kitaplar.
Ha, öyle yapmıyor muyduk biz ya? Bütün programcı, her programcıya bir dönüm yer veriyoruz.
Tavuk gibi maşallah.
Keşke.
Hadi in bakalım.
Radyonun o dönümden o sorumlu oluyor yani.
Ne güzel olurmuş.
Şimdi az önceki yarışmanın doğru yanıtını şimdi sen biliyor muydun ben sorduğumda?
Dur. Dur oğlum.
Bilmiyordum, ben bilmiyordum.
Bilmiyordun değil mi onun isminin Masat olduğunu?
Hayır, hayır.
Ben biliyordum.
Bilmiyordum masat olduğunu.
En zaten kasaplarla ilgili sorabileceğiniz tek...
Evet, Masat diye bir ismi var onun gerçekten de.
Demir.
Demir bekle, dur, üstünü değiştireceğim.
Bakalım. Burası Florya açıklarında bir lokasyon.
Sen orada benim bak fazla çok.
Biz burada genelde o güzel yine aldım. Aldım ve geliyor. Burada genelde mercan ve izmarit tutuyoruz diyecektim tam. Evet, güzel bir boy. İşte bu.
Akdeniz'de evinizin rahatlığında bir villa tatiline ne dersiniz? Şık tasarımlarıyla her bütçeye uygun villa seçenekleri sizi bekliyor. Villareyonu.com Türkiye.
Hoppa, yandan takılmış.
O yüzden anlaşılıyor.
Evet. Hemen bir tane daha.
Bu arada biz çok balık videosu çekiyoruz. Yani arada sırada balık videosu çekiyoruz. İsterseniz başka bir şeyler de istiyorsanız biz zaten sizin maillerinizi dinliyoruz.
Yorumlarınızı okuyoruz değil mi?
Aynen yorumlar.
Evet. İstekleriniz varsa yapmamızı istediğiniz bunları da bizimle paylaşabilirsiniz.
Aynen. Biz de yapabiliriz.
Evet.
Eğer tabii yapabilirsek. Baba.
Çek elini.
İnelim.